Merhaba hanımlar. Deryanın El İşi Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok zarif, çok güzel, benim çok beğendiğim bir modeli anlatacağım hanımlar. Evet, arka ekranda da gördüğünüz gibi ben bu modeli gerçekten çok beğendim. Çok zarif, çok tatlı bir model olmuş hanımlar. Kim tasarladıysa eline emeğine sağlık. Gerçekten kendi kullandığım yazmalardan birine de yapmayı düşünüyorum. Çok tatlı bir model. İsterseniz oyamızın yapımına başlayabiliriz hanımlar. Evet, ipimizi milimize sabitledik. Herhangi bir tığ battığımıza battık. 1, 2 zincir çekiyoruz. Hemen yandaki tığ battığımıza batıyoruz. Yine 1, 2 zincir çektik. Yandaki tığ battığımıza battık. Evet, yine 1, 2 zincir çektik. Hemen yandaki tığ battığımıza battık hanımlar. Bakıyoruz 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet tığ battısı yapmışız hanımlar. Ben oyanın seyrekliğini bu şekilde ayarladım. Siz isterseniz daha sık ya da daha seyrek yapabilirsiniz hanımlar. Evet, bir zincir çektim. Bir mil başı aldım ve aynı tığ battımın içerisine battım. 1, 2 defa da çektirerek bir trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından dolandım ve kapattım. Burada bir tomurcuk oluşturdum. Yine bir zincir çektim. Bir mil başı aldım. Bakın, yaptığım trabzanın altından dolandım. 1, 2 defa da çektirerek gayet küçük bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından dolandım ve kapattım. Bir tomurcuk yapmış olduk. Bir zincir çekiyorum. Bir mil başı alıyorum hanımlar. Yine aynı şekilde bakın trabzanımın altından dolandım. 1, 2 defa da çektirerek bir trabzan daha yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Kapattık ve tomurcuk oluşturduk. Bir zincir çekiyoruz. Bir mil başı alıyoruz. Trabzanımın altından dolandım. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Trabzanımızın altından dolandık ve kapattık. Bir tomurcuk oluşturduk. Bir zincir çektik. Bir mil başı aldık. Trabzanımızın altından dolandık. 1, 2. Evet hanımlar, yuva yapıyoruz. Bakın yuvamıza bir tomurcuk yapıyoruz. Sonra yine aynı yuvaya bir zincir çekerek bir trabzan yapıp bir üst katın yuvasını oluşturmuş oluyoruz hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Trabzanımızın altından dolandık, kapattık, tomurcuğumuzu yaptık. Bakın yine bir zincir çekiyoruz. Bir mil başı aldık. Aynı bakın trabzanımızın içerisine battık.
1 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptık. 1 2 3 4 5 zincir çektik. Evet, altından dolandık ve kapattık. Bir zincir çektik, bir mil başı aldık. Evet hanımlar, 1 2 3 4 5 zincir çektik. Trabzanımızın altından dolandık, kapattık. Bir zincir çektik, bir mil başı alıp yine bir trabzan yaptık. Buraya bakalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 zincir çektik. Hop, altından dolandık ve kapattık. Bakın buraya 9 adet bu şekilde 9 adet tomurcuk yapmış olduk hanımlar. Evet, aşağıya iniyoruz. Bir tığ battısı atlayıp hemen yanındaki tığ battımızın içerisine batıyoruz. Ve evet, battık. Buraya sabitledik. 1 2 zincir çekip yandaki tığ battığımıza batıyoruz. Bakın burada oyamızın yeşil dalını diyeyim hanımlar yapmış oluyoruz. Evet, bakın bu şekilde hanımlar. Pardon hanımlar, ben burada bir tığ battısı atlamıştım. Burada atlamamışım. Orayı düzeltelim hemen. Evet, hemen yandaki o zaman hemen bakın yandaki tığ battığımıza batıyoruz ve battık. 1 2 zincir çektik. Yandaki tığ battığımıza battık. Yine 1 2 zincir çekiyoruz. Yandaki tığ battığımıza batıyoruz. Bakın bu şekilde oyamızın dalı hazır olmuş oldu hanımlar. 1 2 6 adet tığ battısı yapıyoruz. 1 2, evet hanımlar, 1 2 zincir çekiyoruz ve yandaki tığ battısına batıyoruz. Bu şekilde 6 adet tığ battısı yapıyoruz hanımlar. Sayalım. 1 2 3 4 5 6 adet tığ battımızı yapmışız. Evet, buraya da bir zincir çekiyorum. Bir mil başı alıyorum ve aynı tığ battısının içerisine batıp 1 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanın altından dolandım ve kapattım. Tomurcuğumu yaptım. Bir zincir çektim, bir mil başı aldım. Bakın trabzanımın altından dolandım. 1 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çektim ve trabzanımın altından dolandım, kapattım. Bir zincir, bir mil başı, küçük bir trabzan yapıyoruz. Aynı işlemi hanımlar 9 kez tekrarlıyoruz. 1 2 3 4 5. Ben hemen 9'a tamamlayıp geliyorum hanımlar.
Evet hanımlar, bir zincir çekiyorum, bir mil başı aldım. Bakın trabzanımın altından dolandım. 1 2 defa da çektirerek bir küçük trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve bakın ben 9. tomurcuğumu da yapmış oldum. Bir zincir çekiyorum. Aşağıya iniyoruz. Hemen bakın yandaki tığ battığımıza battık ve kapattık. 1 2 zincir çektik. Yandaki tığ battığımıza battık. Evet, 1 2 zincir çektik. Yandaki tığ battığımıza battık. 1 2 6 adet tığ battısı yaparak arasını yapıyoruz hanımlar. Bakın bu şekilde oyamızın dalları hazır oldu. İsterseniz çiçeklerimizin yapımına geçebiliriz hanımlar. Evet hanımlar, çiçeğimizin yapımına başlayabiliriz. İpimizi milimize sabitledik. Bakın burada dalımızı yaparken 9 adet tomurcuk yapmıştık. 1, 2, 3 tomurcuğu atlayıp 4. tomurcuğumuzun, evet 4. tomurcuğumuzun bakın içerisine giriyoruz. İpimizi buraya sabitledik. Evet, şimdi 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çekiyorum. Aynı tomurcuğun içerisine girdim ve kapattım. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı tomurcuğun içerisine battım ve kapattım. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tomurcuğumuzun içerisine girdik ve kapattık. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Tomurcuğumuzun içerisine girdik ve kapattık. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Evet, 5 zincir çektik ve aynı tomurcuğun içerisine kapattık hanımlar. Bakın bu şekilde buraya bir çiçek yapmış olduk. 1, 2 zincir çekiyorum. Hemen yandaki tomurcuğun içerisine giriyorum. Tomurcuğumuzun içerisine girdik. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim ve kapattım. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim ve kapattım. 5 adet buraya da tomurcuk yapıyoruz hanımlar. Gerçekten yapımı zevkli, kolay bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ben gerçekten hani kendi kullandığım yazmayı da yapmayı düşünüyorum. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olup bizlere destek olursunuz hanımlar. Gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Evet, 5 adet tomurcuğumuzu yaptık. 2 zincir çektik. Yandaki tomurcuğumuza giriyoruz. Yine 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çektik. Kapattık.
1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çektik. Kapattık. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çektik. Bakın kapattık. Hem değişik hem de kimsede olmayan gösterişli zarif bir model istiyorsanız hanımlar, yapacağınız gerçekten çok ideal modellerden bir tanesi diyebilirim. Evet, 5 zincir çektik ve kapattık. Buraya da hanımlar bakın 5 adet tomurcuk yaptık ve modelimizin çiçeğini de bu şekilde oluşturmuş olduk hanımlar. Gerçekten çok zarif, çok tatlı bir model. Ben hemen bu çiçeğimin de yapımını göstermek istiyorum sizlere hanımlar. Bu çiçekte de bir iki yeri sizlere göstermek adına bakın 1, 2, 3 tomurcuğumuzu atlayıp 4. tomurcuğumuzun içerisine girdik. Evet, ipimizi buraya sabitledik. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çekerek 5 adet tomurcuk yapıyoruz hanımlar. Evet hanımlar, biz 5 adet bakın tomurcuğumuzu yaptık. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. Hemen bakın yandaki tomurcuğumun içerisine girdim. Buraya da yine 5 adet tomurcuk yapacağım. 2 zincir çekerek yandaki tomurcuğuma geçeceğim ve 3 tane beşli tomurcuklu çiçek yapacağım hanımlar. Ben arkada yapıp geliyorum. Çünkü sizleri de sıkmak istemiyorum. Evet hanımlar, ben son çiçeğimi de tamamladım. Bakın 5 zincir çektim, kapattım ve 5 tane tomurcuk yaptım. Bu son çiçeğim de tamamlandı. Evet bakın modelimiz gerçekten çok zarif, çok tatlı bir model oluyor hanımlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim butonunu açmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.